Paydaya Rehberlik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1,5 ay boyunca düzgün bir çalışma stiliyle nasıl netlerimizi yükseltebiliriz onlardan bahsedeceğiz. Bugün ilk defa bir şey yaptık. Kanalımıza konuk aldık. Konuk dediğimde halihazırda zaten kendisi de öğrencim. Hem koçluğunu hem de bizimle beraber çalışan öğrencim Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bugün senle arkadaşlarına vereceğin tavsiyeler, bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca nasıl bir çalışma yol izledin? Evet, altyapın vardı ama ilk deneme sınavı netinden başlayarak oradan hareketle neler yaptın?
Konu.
Nasıl çalıştın? Ve arkadaşlarına söylemen gereken tavsiyeler varsa nelerdir? Biraz onlarla ilgili konuşalım istiyorum.
Tabii hocam. Ben önce buraya geldiğimde ilk size çalışmaya başladığımızda 35 nette başladım. 35 net gerçekten benim için bir hayal kırıklığıydı. Çünkü ben zaten geçen sene de girdim. Geçen sene pek çalışmamıştım ama yine de 35 net beklediğim bir durum değildi. Pek çok bilgi unutmuştum öncelikle. Daha sonrasında benim herkesin sayısal veya sözel zekası biliyorsunuz böyle bir konu var. Benim sözel zekam daha yüksekti. O yüzden ilk başta Türkçe'ye ağırlık verdik sizinle. Sözlükte anlam, paragraf tarzı. Türkçeyi 30-35 civarında sabitledik. Daha sonra işte Eylül'ün başı gibi olması lazım. Eylül'ün ortasına doğru matematik çalışmaya başladık. TYT matematik. TYT matematikte temel biliyorsunuz o konular var. EBOB, EKOK, işte temel kavramlar. O tarz konulara ağırlık verince zaten direkt 10-15 net civarına çıktım. Üstüne de problemler kitabı ismini söyleyeyim mi hocam?
Yok, ismi <laughs> vermeyelim de şey gibi olmasın.
<laughs> Tamam.
Reklam gibi olmasın.
Reklam gibi olmasın.
Sonra para gelmiyor.
Reklam verirlerse ama söyleriz.
Tamam, o olur.
Tamam. Problem kitaplarıyla haşır neşir olmaya başladım. Ama geometrim hala zayıf. Zaten şu anki netim de 70 bu arada onu da söyleyeyim. En son denemede 70 yaptım. 70 küsür yaptım hatta. 35'ten buraya 1,5 ayda çıktım. Problemin ve Türkçenin özellikle çok fazla etkisi vardı. Zaten sosyalim fena değildi. 14-15 civarında yapmıştım. Şu anda tekrardan hatırlama sürecinde sosyal. Onda problem olmadı ama bir de fen sıfır. Fen olmasına rağmen 70'e çıktı yani. Sadece Türkçe matematikle.
Bu noktada zaten seninle yapacağımız çalışmalardan başladı yavaş yavaş fen basit konulara da girmek. En büyük problem zaten sizin gençlerin, daha doğrusu sizin jenerasyonun geometri. Bizim zamanımızda daha böyle kolay geometri yapıp da matematikte zorlanırlarken sizin jenerasyon biraz daha geometride zorlanıyor.
Geometri.
Peki şu an onunla ilgili ne gibi çalışma yürütüyorsun?
Geometride son bir haftadır sıfırdan diyebileceğimiz bir düzeyden başladım zaten. Sizinle birkaç ders işledik. Daha sonrasında bana aldırmış olduğunuz temel geometri kitabıyla önce ondan sorularımı çözdüm. Daha sonra da orta üst düzey bir kitaptan sorularımı çözdüm. Şu anda geliştiğimi ben de hissediyorum. Umarım ki geometriden de net artış olacaktır.
En azından 2-3 net bile bizim için bir kârdır.
Kesinlikle. Bir eşit ağırlıkçı olarak.
Yanlış yaptım, boş bırakma. Tabii ki.
Evet.
Yani çünkü sayısalcılardan daha çok beklenti oluyor.
Kesinlikle.
Ama eşit ağırlıkçılardan da bunun yapılabildiğini aslında göstermek bizim için önemli. Peki şöyle soralım.
Günde kaç saat çalışıyorsun? Önceden ne kadar çalışıyordun? Başlangıçta biz seninle cebelleştiğimizde nasıl başlamıştık?
Evet.
Burada ilk gün tanışmamızla nasıl başlamıştık? Yani ne olması gerekiyor? Sence bir üniversite hazırlık öğrencisinin başlangıcında ne olması gerekiyor? Nasıl başlaması gerekiyor?
Hı hı. İşte ben geçen 12'ydim. 12'deyken ben <laughs> günde değil haftada totalde bir saat falan çalışmıyordum zaten. Genelde dışarılarda gezmekten <laughs> fazla odaklanamadım o tarz derslere.
Çay yolu.
Çay yolu özellikle.
<laughs>
<laughs> Çay yolundan dolayı fazla odaklanamamıştım. Ama 10. sınıfta gerçekten ben günde 2-3 saatlere kadar düzenli ders çalıştım. Bu da benim TYT'deki şu andaki artış tabii etken midir? Etkendi büyük ihtimalle. Altyapım fena değildi. Ama sizinle ilk tanıştığımızda tabii ben zaten dersten ve <laughs> çok şeyden kopuk bir insan olduğum için haftada yine bir saat devam edeceğimizi düşünmüştüm ama bu sene günde zaten kurumdayken günde en az 2-3 saat ders çalışıp evde de üstüne 2 saat eklediğim zaman ben bu net artışına ulaştım yani. Günde 4-5 saat diyebilirim belki de sadece bir ay için bu net artışını sağladım.
Zaten önümüzdeki haftalarda sen de bu konuda da arttırmayı düşünüyoruz. Tabii çalışmalarınız gece 11'lere 12'lere kadar sarkacağı için o noktada.
Yani. Evet.
Ama arkadaşlarına şu noktada tavsiyen ne olur? Çünkü birçok genç ilk geldikleri zaman aynı seninle konuştuğumuz gibi
Zannediyorlar ki her şeyi yapabilirim. <laughs> Ama öyle olmuyor.
yani başlangıçtaki o ya ben zaten biliyorum nasıl çalışmam gerektiğini biliyorum bir bakış açısı var ya.
İnanmayın.
Yani bununla alakalı arkadaşlarına ne tavsiye olmalı? Yani başlangıç nasıl başlamalı? Psikolojik anlamda sence nasıl başlamalı?
Öncelikle ben denedim. <laughs> Sizin gibi olup ben denedim, riske attım ve olmadı. Yani kesinlikle olmuyor. Hedefinizden, ya benim hedefim açık söyleyeyim 50 bin civarındaydı geçen sene. 150 bin geldi. <laughs> Hiç çalışmayarak. Ama her şeyi bildiğinizi zannetmek kesinlikle yanlış. Kesinlikle bu işin bir bileni var. Siz en iyisini siz bilecek olsaydınız zaten bu insanlar boşu boşuna olmazdı diye düşünüyorum. Ben bu hataya düştüm, siz düşmeyin. Yani siz benim gibi olmayın diyorum sadece. Bir yılınız boşu boşuna gitmesin. O dinleyin. <laughs> Rehberlik hocalarınızı özellikle dinleyin. Bir şey diyorlarsa bildikleri var. Öyle günde bir saatlerle, 2 saatlerle bu iş olmuyor arkadaşlar. Tabii hedeflerine bağlı hocam. 800 bin, 1 milyon isteyen adamlar da var yani. Hiç %0 burslu.
Tabii. Ama
Ama benim bandımdaysa 150, 200 bin, 50 bin ya da daha fazla derece olmuyor iş.
şu an seninle beklentimiz AYT'ye de başladık zaten. En azından ayt edebiyat kısmına da başladık.
Evet, yavaş yavaş. Hı hı.
Tarih, coğrafya kısmına da başladık. En azından biz ayt matematiği şu birçok konuyu atlattıktan sonra başladığımızda daha iyi sıralamayı, hatta ben senden 50 binden daha aşağı bekliyorum açıkçası.
Evet. İnşallah hocam.
Ama şu noktada bizim gençlerin en çok yaşadığı problemlerden biri de aslında biraz daha işi özel hayatlarına taşımak. Yani bu derslerinin yanı sıra özel hayatlarını, işte sosyal hayatlarını da bir düzene sokmak gerekiyor mu?
Evet.
Sen nasıl başladın? Neler yaptın? Ne durumdaydın? Ne duruma geldin?
Zor oldu. <laughs> Çay yolundan kopmak, kızlardan kopmak zor oldu benim için. Ben bunu çok net bir şekilde söyleyeyim.
Ama her seçim bir vazgeçiştir. Bunu asla unutmamak gerekir. Eğer sosyal yaşamınızdan kopacaksanız bunun bir bedeli olmalı. Bunun bir sonucu olmalı. O da çalışmanızdır. Eğer üniversite istiyorsanız gerçekten buna... Ya bu arada eğer sevgilileri ciddi ilişkileri varsa ayrılmasınlar.
<laughs>
<laughs> Çünkü o da sıkıntı oluyor.
O komple işimize taş koyduk.
Hocam o da sıkıntı. Ama eğer yoksa veya sadece takılmalıksa kesinlikle onlara bir yıl ara verin. Ben sonucunu alacağıma inanıyorum. Yani geçen sene ben vermedim. <laughs> Sonuç alamadım dolayısıyla. Zedeliyor arkadaşlar. Siz farkında olmasanız da olsanız da bilmiyorum ama her şekilde zedeliyor sizi. Önünüze taş koyuyor. Çünkü bir şey oluyor hocam. Tamam mesela kız aradı bir şey oluyor, böyle bir trip atıyor. Aradım. Ay eyvah 2 saat onunla konuştuk. 2 saat onu düşündüm 4 saat. Akşam oldu saat 1. Ben bir de daha ne çalışayım? Ki zaten 1 olsa iyi. <laughs> 1 olsa iyi yani.
Yani bir de senin de tribin var, evet. Onu da kız yazık ki karşıdakine de bazen acımadım değil yani.
Karşılıklı bunlar. Karşınızdaki kişiyi de eğer seviyorsanız gerçekten girişmeyin böyle işlere. Ama ciddi ilişkiniz varsa ayrılmayın çünkü ayrıldığı zaman da onun bir ayrılma atlatma süreci oluyor hocam, o da çok sıkıntı.
Şimdi
1-2 ayları bulabiliyor bu.
o doğru ama mesele aslında bu bizim aşk kuşkoluk meselesinden ziyade hani biraz daha işin isteyip istememekle. Yani sen buraya ilk geldiğinde bir şeyleri istediğini, hatta karşımda oturduğunda babanla beraber hiç unutmuyorum.
Kesinlikle.
Yani hiçbir zaman da unutmayacağım. Benim için çok güzel bir şeydi. Çok benimle zıtlaşıp üst perdeye girip
Acayip. <laughs> Çünkü ama ikimiz de şey kişilikleriz biraz ya.
evet, o kişilikle alakalı değil. Sen orada babanın yanında <laughs> hani kendi bildiklerini şey yapmamak adına giriştin ama bu işi tabii şaka boyutu. Daha sonra gidip sakince bir 10 dakika düşünüp döndüğünde 10 dakika sonra geldiğinde evet ben devam etmek istiyorumla gelmişti.
Hı hı. Evet.
Ha, bu güzel bir şeydi. Bu iyi bir başlangıçtı. İşte biz gençlere söylemek istediğimiz şey de bu. Başlangıcınızı gerçekten isteyip istemediğinize karar vermek.
Evet.
Yani gerçekten bir şeyleri istiyorsanız hayatta bir şeylerden feragat etmek gerekiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ama onu bize fark ettirecek olan kişiler de tam olarak burada öğretmenler devreye giriyor. O yüzden ya bir insan eğer boşluğa düşüyorsa onu yönlendiren birileri olmalı. Yani ona bu yolu açmaktan bahsediyorum. Bu yolu eğer gösteren birisi olursa belki o yolda gider.
Doğru söylüyorsun.
Ama
Ya bizim zaten amacımız sizlere bir matematik, bir kimya, fizik, edebiyat anlatmak değil.
evet.
Biz sadece sizlere bir rehberlikçi olarak, bir PDR'ci olarak ya da bir bu işi devam ettiren biri olarak bizim amacımız size o yolları açma noktasında kolaylık sağlamak. Çünkü bizlerin bilgisi, sizlerin bilgisi bizimkilerden daha taze. Yani sen tabii ki benden daha iyi matematik çözmen lazım. Daha iyi edebiyat Türkçe çözüyor olman lazım.
Lazım. <laughs> Öyle bir tartışılma lazım hocam. Sizin matematiğiniz çünkü.
Ya o ayrı ama o biraz bizim işi sevmekle alakalı.
Gerçekten.
Yani sizlere doğruyu göstermekle alakalı.
Evet.
Ama buradaki mesele şu.
Evet hocam.
Sizlerin bu noktada istekleriyle Alakalı. Siz gerçekten bunu istiyorsanız, başarmak istiyorsanız hayatta bir şeylerden feragat etmek zorundasınız. Bu yolu biz açacağız. Sen o yola girmek istediğini söyleyeceksin, biz seni destekleyeceğiz. Aslında o yolu yürüyen sizlersiniz. Yani biz şunu çok karşıyım bir rehber öğretmen olarak. Ya ben işte şu hoca sayesinde, şu iş sayesinde, şu falanca kitap sayesinde kazandım değil mesele. Mesele gerçekten bu işi doğru isteyip istememekti. Gerçekten bununla alakalı hayatınızı kurma, hayal kurma işini gerçekleştirip gerçekleştirmemenizle alakalı.
Kesinlikle.
Bizler sadece bu noktada aracıyız. Yani yol gösteren, sadece bir fener tutmaya çalışıyoruz.
Yol gösteren.
O feneri size yolu yürüyecek, o dikenli yollarda da ya da sıkıntılı yollarda da yürüyecek sizlersiniz. Yani aslında bu başarı bizlerin sadece destekleme, gururlandırma meselesi oluyor.
Evet.
Ama bu yolu siz yürüdüğünüz zaman bu sizin direkt olarak başarınız oluyor. O yüzden hani bu noktada arkadaşlarına verdiğin tavsiyeler de önemli. Yani demek oluyor ki temel anlamda başlamak, istemek.
Ve istemek.
Yani istemekten kastımız da yarım yamalak, yarım pörçüm insanlara ben istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum deyip ama hiçbir iş yapmamak.
Kesinlikle istemek. O kolay zaten. <laughs> Aynen geçen sene.
Yani gidip işte tamam ben istiyorum ama gideyim de iki işte publarda, mekanlarda takılayım ya da orada burada gezeyim demekle olmuyor.
Olmuyor. Kesinlikle olmuyor.
Bu noktada inşallah bir dahaki görüşmemizde eğer bir daha bu tarz bir video çekersek 70 netten inşallah 80-85'leri 90'ları konuşur oluruz.
Ben de onu söyleyecektim. 80-90. <laughs> İnşallah hocam. Evet.
Artı bunun içine AYT'yi de katar konuşuruz inşallah.
Hı hı.
Diğer öğrenci arkadaşlarımız da, diğer arkadaşlarım da bu videoyu bekliyor. Aynı zamanda bizler de konuşmak istiyoruz diye gelmişlerdi.
Evet.
İnşallah onları da burada davet ederiz.
Umarız.
Katıldığın için, geldiğin için çok sağ ol. Akşam bu saatinde beraber bir video çekiyoruz.
Rica ederim. <laughs> Ben teşekkür ederim hocam.
İnşallah bu devamını bu düşünceyle devam ettirirsin ve sene sonunda inşallah istediğin o sıralamaya, istediğin o hedeflendirmeye ulaşırsın. Arkadaşlar gördünüz, bütün mesele aslında sizde bitiyor. Bizlerin temel argümanı değil, bizlerin sizlere sihirli değneği dokunması değil. Aslında bu tam anlamıyla sizin bir şeyleri başarıp başarmamanızla alakalı, isteyip istememenizle alakalı.
Evet.
Bu noktada umarım size faydalı olmuştur. Bu noktada da kanalıma abone olup da beğen tuşuna mı basıyorlar? Öyle diyorlar değil mi? Sizin bu yeni sene.
Videoların devamı abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Böyle bir durum var.
YouTuber olduk hocam.
Bir diyemiyorum ama ben bunun dediğinden olsun.
<laughs> Ben ne diyeyim? Abone olmayı unutmayın ve like atın.
<laughs>
Videoların devamı gelecek. 80 net, 90 net, 100 net belki. 100 belki biraz abartı hocam eşit ağırlık için.
İnşallah. İmkansız değil. Bu seninle alakalı.
İmkansız değil.
Tabii daha çok çalışırsan daha çok olabilir.
Evet.
İnşallah da olur.
İnşallah hocam. İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Gençler, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.